Ay resim yap yap yoruldum. Birazcık bari televizyon izleyeyim. Aa, vampir. İyi fikir. Vampir olabilirim. Aa, aklıma şahane bir fikir geldi. Annem ve babam abimle beni korkuttu. Şimdi sıra onda, intikam alma zamanı. Ben vampir olabilirim. Yuppi, hemen gideyim hazırlanayım. Hemen vampir olmalıyım. Aa, bu ayna benim işime yarar makyaj için. Hemen şu pelerini bir giyineyim. Ay annem yine kışkırtmak da ne güzel ya. Çok güzel olacak. Hoppa, şunu da şöyle. Şimdi olabilir. Şimdi makyaj sırası. Hemen şunları açalım. Bana sadece kırmızı lazım. Hemen bunu koyalım. Bu bana yetersiz. Şimdi siyah lazım. Hemen siyah alalım. Tam oldu. Şimdi de diş sırası. Bunu koyalım. Hemen açalım ve diş yapalım. Diş de oldu. Şimdi korkutmaya hazırım. Hadi başlayalım.
Oh no!
Benden korkma, ben Elif Sinem. Gel birlikte işbirliği yapalım. Şuraya saklanalım ve korkutalım.
Sinem, aa bu kalemin burada ne işi var Bücür? Nereye gidiyorsun? Bu kalemlerin burada ne işi var? Elif, anneciğim bu kalemlerin burada ne işi? Burada da boya kalemleri var. Elif Sinem nerede?
Bilmiyorum ki daha böyle yapıyor haberim yok.
Elif Sinem boya yapıyormuş ama merdivenlerde de bir kutu boya gördüm ama ben. Bunu mu yapıyor, onu mu yapıyor? İyice ortalığı dağıtmış şaşkın kız. Aa ne güzel boyama yapmış. Neyse Elif Sinem gelene kadar hadi biz film seyredelim.
Hadi seyredelim.
Hadi bakalım.
Aa, vampir filmi var mı?
Aa bu ne ya? Elif Sinem mi açmış bunu? Ya ben çok korkarım vampirden, değiştirelim.
Ben de çok korkuyorum bu.
Komedi açalım değil mi?
Evet evet.
Hadi komedi açalım.
Babam içeride. Şimdi başlayabiliriz. Elektriği keseceğim. Sesler çıkaracağım ama ses çıkarmam için bir kaşık lazım. Buradan kaşık alalım iki tane ve tak tak tak. Hemen merdivenleri şurasına vuralım.
Ya ses de nereden geliyor?
Murat bu sesler ne?
Bilmiyorum, ben çok korkmaya başladım ya.
Bir tane baksana.
Ben bakmam, sen bak sen dur.
Ya bu sesler çok fazla geliyor.
Dur sen.
Bücür. Ay Bücür de kaçtı.
Hayır.
Aa, ne oluyor? Ay Murat, Murat saklan saklan. Saklan.
Bunlar nerede ya?
Hii, Murat vampir geldi.
Neyse, çıkana kadar burada oturacağım.
Murat ne yapacağız şimdi?
Çıksın da kanlarını içeyim.
Hii, Murat bizi ısıracakmış. Ay ne yapsak acaba? Kapıyı da kapattı. Bücür yardım et bize. Murat kapıyı kapattı. Telefon nerede?
Bücür gel buraya.
Telefon oraya bırakmış. Ay vampirler neyden korkar? Ay Bücür, Bücür koş Murat, Bücür yanına geldi. Ay Bücür'den de korkmadı bu.
Hemen kilitliyorum. Kilitledim kapıyı. Artık çıkamazsınız.
Murat kapıyı kilitlemiş ya.
Gel buraya Bücür.
Ay Bücür'den de korkmuyor, Bücür'ü arıyor. Bücür sakın yakalanma anneciğim, neredesin Bücür? Eyvah eyvah Bücür. Bücür'ü aldı. Murat çıkma Murat. Murat seni ısıracak, nereye? Eyvah eyvah. Ay Murat'ı ısırdı ısırdı Murat'ı ya. Ay ne yapacağım ben şimdi? Eyvah eyvah. Ay Bücür buraya gel.
Bu da vampir oldu.
Beni bulamasın. Beni bulamasın.
Şimdi iki kişi kaldı.
Ay acaba Murat da vampire dönüştü mü?
Vampir sen içeride dur.
Ay Murat da vampire dönüşmüş. Eyvah eyvah.
Şimdi Bücür'ü bulma.
Burada tek başıma kaldım. Bücür arıyor şaşkın.
Bücür gel.
Ay Bücür aldı. Umarım beni görmez.
Yerim ben seni ya.
Aa Bücür onu yalıyor. Bücür ısırmadı.
Yerim ben seni.
Ay bu vampir kedileri seviyormuş resmen. Elif Sinem nerede? Ay Elif Sinem yukarıda acaba? Elif Sinem yukarıda ısırdı mı?
Son üç kişi kaldı. Elif ve Bücür ve ay Bücür değil. Elif ve Zehra.
Ay beni arıyor. Elif'i daha ısırmamış. Elif'i bulamamış şaşkın. Ay neyle korkutsam acaba? Bilemedim ki. Bir dakika bir dakika.
Ben asla korkmam.
Ay hiçbir şeyden de korkmam diyor. Ah buldum. Burada gizemli bebek var. Şimdi gizemli bebeği onu ortaya atacağım ve dikkatini dağıtacağım. Gel bakalım gizemli bebek. Lütfen işe yara. Hadi bakalım bunu atalım buraya. Ay, ay gördü gördü.
Bu ne ya? Oo, oyuncak.
Hii! Eyvah Murat da vampir olmuş.
Bu da vampir oldu artık. Oyuncakları bile ben vampir yaparım.
Ay Sinoş'u da ısırdı.
Nerede yemekler, nerede yemekler?
Ay ikisi de beni arıyor. Ne yapacağım şimdi?
Hani yüksek.
Ay hemen saklanmalıyım. Eyvah eyvah.
Burada Elif Sinem'i
Benim öteki tarafa buraya bak.
Ay bunlar yukarı çıkacak.
bul.
Ay aa Murat yukarı çıktı, Elif Sinem aramıyor. E bu vampir burada kaldı. Ay, ay ne yapacağım ben? Telefon da yanımda değil. Eyvah eyvah. Ay bebeği, bebekten de korkmadı ya.
Hemen yakalay, hemen yakalayınca vampir arkadaşlarımı çağırayım da kanlarını emelim.
Hii, telefonu aldı. Hii. Ay bunlar bir sürü arkadaşmış bu vampirler. Bücür bücür iyi ki seni ısırmadı Bücür.
Kilidi çok zor, asla açamazsınız.
Ay telefonun kilidini de değiştirdi. Ha, ah, buraya attı telefonu.
Bulamazsınız kilidi.
Ay dur bakayım.
Telefonum nerede?
Ay bunun şifresi var. Ay telefonunu arıyor şaşkın. Ay bunun şifresi ne acaba?
Telefonum nerede?
Ha, ay beni görecek.
Telefonum nerede?
Beni görecek.
Telefonumu istiyorum.
Ya kapı çalıyor, git kapıya baksana şaşkın. Ay ne yapacağım şimdi? Bunun kilidi nasıl açılıyor acaba?
Buldum Elif Sinem'i.
Kilit koymuş.
Elif Sinem'i buldum.
Şöyle mi acaba? Ay böyle de değil.
Buldum.
Böyle mi acaba?
Karşımda şu anda Sinan.
Vampirin V'si mi acaba?
Bir
Yok ya değil. Şifreyi de bulamıyorum. Polisi de arayamıyorum.
telefon, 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 telefon.
Ay telefonu arıyor. Beni görecek. Neyse şu telefonu şuraya atayım da bari işime de yaramadı.
Bu ev sihirli mi ya? Buradan şuraya bebek geliyor. Neyse hemen şuramı açayım.
Hii, beni görecek ya.
Alo, gel Elif Sinem'i ve Murat'ı buldum. Gelin kanlarını emin.
Hii, arkadaşlarını aradı ya. Elif Sinem'i diyor, Murat'ı diyor. Beni bulamadı Allah'tan. Ne yapacağız şimdi? Ne yapacağız?
Acaba nerede?
Ay şu tarafa gitse de dikkatini dağıt. Ay yanıma kadar geldi. Arkasını döndü. Arkasını döndü. Şurada bir tane lazer olacaktı. Dikkatini dağıtalım. Umarım kediler gibi lazerle oynamayı seviyordur. Ay ne yapacağım şimdi bilemedim ki. Ay ışık da çok fazla ya. Neyse umarım lazeri görür, bakalım çalışıyor mu? İşte çalışıyor. Hadi lazerle oynayacak mı? İşte bu lazerle oynuyor şaşkın.
Lan ya ben bebek miyim ya? Niye lazerle oynuyor?
Bak orada kırmızı bir ışık var vampir. Oynasana ya, niye oynamıyorsun şaşkın? Ay oynamıyor da ya, lazeri de kandıramadım. Bu da işime yaramadı.
Kim o ışığı tutuyorsa gözüme tutun.
Hii.
O zaman erimem.
Ay fark etti. Ay fark etti, kim o ışığı tutuyor diyor, fark etti. Ben buradan nasıl kaçacağım? Bir dışarı çıksa kaçarım ama.
Neyse.
Ay buraya geldi. Umarım beni görmez. Salıncağa oturdu. Ne yapacağım şimdi? Ay ne olur dışarı çık hadi, çık dışarı çık. Çık arkadaşlarına kapıyı aç git hadi. Ay.
Ben Zehra'yı bulmadan hiçbir yere gitmem.
Ay beni arıyor bu vampir ya.
Neyse arkadaşlarım geldi.
Hey, arkadaşları gelmiş, hemen kaçmam lazım.
Bücür son bir kez seni bıstıracağım.
Hayır! Hayır, bücürü de ısır.
Şaka yaptım, gel dört tatlısın.
Aa ısırmadı şaşkın. Neyse o çıksın buradan, ben de kaçacağım buradan hemen.
<laughs> Hemen kilitleyeyim.
Ay. Ya lütfen kitleme, lütfen kitleme ya, kitleme. Bücür, Bücür iyi misin oğluşum? Isırdı mı seni? İyi misin anneciğim? Ay Bücür, Bücür de beni ısırmaya çalışıyor galiba, onu da ısırmış. Bücür, Bücür sen de vampir olmadın değil mi oğluşum? Bücür. Ay Bücür de benden kaçıyor. Hala buradalar mı? Ay lütfen gidin buradan da. Hii, eyvah kapıya geldi. Ne yapacağım şimdi? Ay, ay kapının arkasına saklanıyor.
Nerede bu ya?
Nerede bunlar?
Bulamadım.
Nerede bunlar ya?
Ay iki tane vampir oldular.
Burada bir pil.
Ne yapacağım ben şimdi?
Ben kapıda duruyorum.
Ay hemen kaçmam lazım. Kaç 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 kaç. Buralarda mı? Ay orada mı?
Elif Sinem.
Elif Sinem'in yanına çıkıyor. Hemen bu tarafa kaçmalıyım. Ay lütfen ya, lütfen Elif Sinem'i bulamasın lütfen. Ay aa bir dakika, Elif Sinem ben arkadaşına göndermiştim. Nasıl unuttum ya? Eyvah eyvah. Nereye saklansam acaba? Şu masanın altına mı saklansam? Dışarı mı saklansam? Ah buldum. Buraya saklanayım. Bakalım vampir gelecek mi? Ay nereye gitti bu şaşkın?
Elif Sinem bulamadım.
Elif Sinem'i bulamadı. Oley, içeri gitse bari. Hii, buraya geldi.
Mutfağa bakacağım.
Ne yapıyor bu ya?
Elif Sinem buzdolabında mısın?
Ay buzdolabında ne yapıyor bu? Ay kimin kanını emecek yine bu şaşkın? Ay beni duydu mu acaba? Eyvah eyvah. Kaç Zehra, kaç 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 kaç.
Ayak sesleri ne?
Kaç kaç kaç.
Kaç kaç kaç. Ay buraya saklanalım. İyi bari görmedi beni. Ne yapıyor bu ya? Ay resmen aynadan makyaj yapıyor. İki tane oldular. Ne yapacağım ben şimdi ya? Ay. Aa, gördüler beni. Gördüler.
Şaka!
Nasıl şaka ya?
Ben Elif.
Sana şaka yaptık, Elif'le plan kurduk ikimiz.
Ya size inanamıyorum gerçekten. Elif Sinem sen miydin ya?
Boya bak, boya yaptık hep.
Bu boyalar onun için mi burada?
Evet. Evet.
Bir de sana soruyorum Elif nerede diye, bilmiyorum diyorsun. Bakayım. Elif. Ay ellerim titriyor. Elif. Ya niye böyle bir şaka yaptın anneciğim ya?
Siz de bana şaka yaptınız.
Silme. Ya silme ya. Silme. Öyle gezeceksin, cezalısın.
Ne?
Öyle gezeceksin. Yarın okula öyle gideceksin.
Of ya.
Gözlerin öyle kalsın şaşkın seni. Senden de intikam alacağım ama sen bekle sen.
Ama nasıl korkuttun Elif'ini?
Bekle sen. Çok korktum tabii ki de. Şaşkın bir de vampir olmuş. Televizyonda gördün değil mi? Onu da açık bırakmışsın. Hii, sildi. Tüh ya. Ama ben seni uykuda yine boyarım. Herkes uyudu, odasına gitti. Ben de kendime çikolata keyfi yapabilirim. Ne güzel televizyonda açarım, güzel bir film açarım. Bunu da koyalım. En sevdiğim çikolata. Bakalım bunu da koyalım. Şunlara bayılıyorum. Rengarenk yeşil, sarı, kırmızı. Bunların hepsini yiyeceğim. Oo, tek başıma. Aa, tek başıma kaldım diyecektim. Bücür'ü unutmuşum. Bücür, sen bu çikolatalardan yemezsin değil mi? İster misin? Bir tane vereyim bari. Bak herkes uyudu. Bir tek senle ben kaldık. İster misin? Aa, isteyecek mi acaba? Dur bakayım, kokluyor. İstemedi. Oley, çikolatalar bana kaldı. Hadi bakalım bir tane de film açalım. Aa, Elif. Ay, hemen şunları şuraya saklayayım.
Anne teşekkürler.
Elif, senin burada ne işin var? Sen odanda uyumadın mı Elif Sinem?
Anne ben odamda kalktım, uyudum, yattım.
Hadi kalk bakayım, seni odana götüreceğim. Yürü. Senin burada ne işin var?
Al.
Yarın okul var. Kalk. Hadi. Burada uyunur mu hiç? Yürü bakalım. Hadi seni odana götürüyorum önce. Ay görüyor musun ya? Az kalsın yakalanacaktık.
Gel bir.
Bücür'ü de al götür.
O ne?
Gelmiyor mu? Yok yok, bir şey yok, bir şey yok. Bir şey yok. Sen rüya görüyorsun, rüya görüyorsun. Hadi. Bücür. Çaktırma. Hadi gel. Seni önce bir odana götüreyim. Hadi bakayım, göz bandını da kapat. Odana yat, tamam mı? Hadi. Elif burada uyumayacaksın şaşkın kızım, kalk. Aa, uyuduğu yere bak ya. Elif sen uyanık mısın?
Ya.
Geç bakalım. Hadi yürü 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 çabuk odana. Geç bakalım, her yerin ışığı da yanıyor. Ah seni şaşkına. Kızım burası değil senin odan, kalk. Elif geç bakalım hadi. Geç geç geç. Açalım ışığını.
Ya trambolin.
İşte bu. Hii, eyvah. Elif yatakta zıplanır mı? Hiç öyle bir şey olabilir mi anneciğim? Kalk kızım kalk, yatağın içine gir, kalk. Elif. Ya niye böyle yaramazlık yapıyorsun ya? Ay tamam böyle uyu o zaman, ben gidiyorum.
Ay.
Ay galiba uyudu. Oley, kurtulduk. Hadi bakalım Bücür. Bücür nerede? Bücür de aşağıda beni bekliyor galiba. Bücür sen burada mıydın ya? Gel hadi gel.
Aa, Elif sen geri mi uyandın? Nasıl ya? Bücür gel annem dedi. Elif? Uyuyor bu. Nasıl seslendi ya? Galiba ben öyle duydum. Bücür sen de burada dur.
Hadi gel Bücür.
Ne oluyor ya? Ya Elif! Uyuyor musun, uyanık mısın ya? Şaşkın. Neyse hadi kim yerine? Hadi. Kapat yorganını da. Hadi bakalım, iyi geceler. Aferin sana. Ay hemen uyusun da büyüsün. Hı? Elif Sinem uyudu. Kurtuldum. Hadi gidelim. Dur, sen burada Elif Sinem'e göz kulak ol, tamam mı? Sakın aşağı inmesine izin verme. Eğer uyanırsa bana haber ver. Ondan önce koş gel, tamam mı? Hadi gidelim. Çikolata keyfi yapalım. Kurtulduk. Ay Elif Sinem de uyuduğuna göre çikolatalar ve televizyon bana kaldı. Hadi bakalım. Ay az kalsın görecekti. Rüya görüyorsun diye kandırdım. Neyse. Allah'ım ya, gizemli bebek. Beni korkuttu. Senin burada ne işin var ya? Elif Sinem mi koydu seni buraya beni korkutmak için? Sen de şurada dur. Elif Sinem de yokken çikolata keyfi yapacağım. Acaba önce hangisinden yesem? O sesler ne ya? Ay Elif uyandı mı? Ne yaptı ya? Hemen şunu şöyle saklayalım. Galiba Elif geliyor. Elif uyandın mı şaşkın? Sesler geliyor ama. Murat. Bücür sen miydin? Elif mi geliyor? <gasps> Elif geliyor. Aferin Bücür, haber verdin. Ama bu Elif'in gözleri kapalı.
Hadi kaydıraktan kayalım.
Elif. Elif. Dur bakayım uyuyor mu bu? Bir dakika bakacağım. Dur bakayım. <gasps> Elif Sinem uyuyor.
Hadi trambolin.
Bücür korktun mu anneciğim? Ben de korktum. Uyur gezer olmuş biliyor musun Elif Sinem? Gel yanına gidelim gel.
Trambolinde zıplarım.
<gasps> Eyvah çikolataları görmedi.
Ne?
Ya Elif. Elif uyanır mısın? Elif. Elif. Uf.
Dans yarışması.
Ay bu kız dans ediyor rüyasında galiba. Elif uyanır mısın Elif? Aa uyanmıyor şaşkın.
Abur cubur istiyorum.
Ay fark etti galiba Burcu Cuburu. Elif gel ben seni yerine yatırayım. Gel bakayım.
Gidelim.
Evet gidelim hadi seni yerine yatıracağım tekrardan. Geç orası mutfak şaşkın orası değil. Gel odan yukarıda. Bak Bücür bile korktu senden. Hadi çık yukarı. Odana doğru hadi bakalım. Aferin çık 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 çık.
Yatağımda.
Kızım orası yatağın değil. Ay neyse burada uyusun. Bırakayım da burada uyusun. Bücür. Bücür korkma korkma. Geri uyudu merdivenlerde uyudu şaşkın. Gel hadi benimle gel. Gel. Gelmeyeceğim burada bekleyeceğim. Aa gelmesen gelme ya. Nereye gitti bu şaşkın kız? Neyse kapıyı örteyim bari bu sefer. Ay az kalsın çikolataları fark edecekti. Bakayım. Ay çikolatalar da burada duruyor. Acaba önce hangisinden başlasam? Ozmo'dan mı başlasam? Yoksa bu draje şekerlerden mi başlasam? Bilemedim ki şu. Ne oluyor ya? Allah'ım yine sesler geliyor. Ah! Elif! Ya beni korkuttun ya. Elif! Niye kalktın sen ya? Ay bu kız yine uyuyor. Elif! Geldi buraya yattı.
Elif ben seni odana götürmedim mi? Merdivenlerde yatıyordun en son. Elif uyan.
Anne hadi video çekelim.
Ay sayıklıyor bu kız.
Hmm.
Elif hadi anneciğim. Kalk hadi odana. Elif. Elif odana arkadaşın gelmiş. Hadi gel bak odanda seni bekliyor. Koş. Koş bak bak arkadaşım var deyince nasıl koşarak gitti. Elif.
Arkadaşım benim, iyi ki geldin.
Kız arkadaşım Bücür değil, odanda bekliyor arkadaşın.
İşte arkadaşım bu odamda beklemiş.
Ay bu kızın uğurgezerliği de böyle şaşkın ya. Elif hadi kalk anneciğim. Bak Bücür bile kaçtı senden. Ay uyudu kaldı yine. Ay kucağıma da alamayacağım koskoca kızı. Elif Sinem uyanır mısın anneciğim? Hadi kalk.
Anne ben niye buradayım ya?
Ah uyandı. Kalk anneciğim kalk, Bücür uyandırdı seni. Isırarak uyandırdı. Aferin Bücür sana. Ben seni en son odana yatırıp uyutmadım mı Elif?
Anne evet.
Hadi odana şimdi tekrardan. Hadi bakayım çık odana. Niye geldin sen aşağı? Haberin mi yok geldiğinden?
Yo.
Allah'ım uyur gezer oldun yine ya. Elif çık odana, kapıyı kapat. Uyur gezer bile olsan odadan çıkamazsın, tamam mı anneciğim? Hadi bakalım iyi geceler. Bücür neredesin? Ay bir tane çikolataları yiyemedim ya. Ay Bücür de balkona çıkmış, bakar mısın? Neyse bir tane çikolataları yiyemedim. İyi geceler anneciğim. Hala sesi geliyor. Şunlardan başlayayım bari, rengarenk. Aç bakalım Zehra hangisinden? Oh mis gibi. Ay önce hangisini yesem acaba? Turuncu mu pembe mi? Pembelerden yiyeceğim. Hmm, çok güzel. Çok da güzel tadı varmış. Allah'ım yine mi geliyor bu kız ya? Sesleri geliyor. Neyse şunları saklayalım geri. Aa Bücür sen miydin? Ne oldu? Allah'ım yine geldi bu kız. Elif şaka mı yapıyorsun ya? Fark ettin değil mi çikolataları? Ne oldu? Şaka mı yapıyorsun bana?
<laughs> İlk girdiğimde dedin ya yaş gün gözüne gel.
Ne oldu? Evet şaşkın kız yine geldi. Tamam gel beraber yiyelim çikolataları gel. Gel hadi bil yerini nerede? Bak bilmez olur mu hiç, her şeyden haberi var. Tamam yiyebilirsin al. <laughs> Yakalandım yine ya. Bir tane film keyfi yapacaktım. Değil mi Bücür? Ay o da kendi aleminde. Neyse. Oo, bunların rengi daha güzelmiş. Elif çok yeme, iki üç tane ye, sonra da dişini fırçala uyu, tamam mı anneciğim?
Tamam.
Tamam aferin, hadi bakalım gel birlikte yiyelim.